Evet, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Armedox kanalına hoş geldiniz. Abone olmuyorsunuz. Bak, abone olun diyorum. Bak, abone olun falan, neyse o şakayı geçtim. Videoları beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna tıklayın. Bugün sizlere farm yapılacak bir alandan bahsedeceğim. Level 40 ile 50 arası. Level 30'lar da geliyor, katılıyor. Yerini göstereceğim. Sizin için faydalı olabileceğine inandığım için bu videoyu sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi bu videoda ilk önce nerede olduğumuzu anlatacağım. Daha sonra nasıl yapacağınızı anlatacağım. Sonra da zaten paraları birlikte yeriz herhalde. Derseniz ki oh oh çok kazandık, iyi oldu, eline sağlık, süper. Neyse, haritamızı açalım. Haritamızı büyütelim bir. Haritanın tam doğusundayız. Neredeyiz? Yaklaştırıyorum. Restless Shore'dayız. Waverfen'den Restless Shore'a geçtiniz. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada kolay bulun diye nasıl anlatayım size? Bir dakika şöyle anlatayım. Şurada bir tavşan adası var. Görevini yaptınız mı bilmiyorum. Hani bir tavşanı, beyaz tavşanı öldür diyor. Neredeydi o? Şurada. Evet. Şu tavşan olan yerden düz devam ediyorsunuz. Kıyıdan, kenardan gelerek buraya gelin. Geleceğiniz yer Channel View Post. Channel View Post'a geldiğinizde bir kamp yeri kurun acil. Ölme ihtimaliniz olabilir. Ölme ihtimalinize karşılık kamp yerini kurun. Şöyle bir kamp yeri kuralım. Olmadı, bir daha kuralım. Arkadaşlar burada çok güzel gelişebilirsiniz. XP çok vermese de veriyor aslında. Yani XP de alıyorsunuz. Azot muhteşem alacaksınız. 20 dakika içinde bir sürü azotunuz olacak. Gerisini de zaten anlatacağım uygulamalı olarak. Şu tek başınıza sakın yapmayın. Uyarıdır. Sadece yeri bir kez daha bildiriyorum. Adres Channel View Post. Channel View Post'ta nasıl kasılacağını birazdan anlatacağım ve göstereceğim. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. İşte başlıyorum. Sihirli, sihirli bol para kazanabileceğiniz bir farm yeri size.
Evet, işte dediğim yere geldik arkadaşlar. Burası. Burada item, item, para, azot hepsi bir arada kazanacağınız bir yer. Ha level 40-50 arası diyorum tabii ki, yani endgame değil. Ama gayet başarılı bence, gayet güzel. Şimdi ne yapmak gerekiyor? Bunu sakın evde yalnız denemeyin derler ya. Ben diyorum ki bunu evde yalnız deneyin arkadaşlar. Ama oyunda sakın yalnız denemeyin. Burada bir grup bulmanız gerekiyor. Arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızla gelin. Yoksa bekleyin, birileri zaten burada hep olacaktır. İçeride bir arkadaş bütün NPC'yi toplayıp kapıya getiriyor. Sonra herkes Allah ne verdiyse vuruyor, yapıştırıyor, bitiriyor. Yani burada düşecek olan legendary'ler, yeşiller, maviler, itemlerle dolu bir yer. Üstünüz başınız dolacak. Azot falan söylememe gerek yok. 15-20 dakikada limite geliyorsunuz. 1000 azotunuz olacak. Para çok kazanılmıyor, tamam. Ama silahların bütün level'larını geliştirebilirsiniz. Yani işte şu an ben Ice Gorget kasıyorum. Bu bittiğinde Two Hand Axe'e geçeceğim. O bitince Sword'a geçeceğim. Sonra Spear'a geçeceğim. Sırayla bunların hepsini de kasabiliyor olacağım. Bu gecenin sonunda yani bütün silahları level 43'te 44'te nereye geliyorsa oraya gelmiş olacak. Üzerimde bir sürü item olacak. Bu farmı devamlı yapabilirsiniz. Belki level 50'lerde başka yerlerde farm alanları olacak. Belki önümüzdeki patch'te burayı kapatacaklar. Ama şu an bu var. Burayı yakaladığım için sizinle paylaşmak istedim. Bence kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir yer. Level'ınız dediğim gibi 33'ler vardı. Mesela onlar dün bizle birlikteydi. Biraz geride duruyorlardı ama bütün bu XP'yi topluyorlar. Bakın XP'ye dikkat edin toplanan bir kere de. Düşen itemler öyle. Yani silahları geliştirmek çok kolay burada. Aşağı yukarı iki turda bir silahlar level alıyor. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Benden bu kadar. Bunu iyi değerlendirin arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yapmıyorsunuz bak. Yapın diyorum size. Bay bay.